Var mısınız Genel Kurul'da C H P'liler hakkında o kararları da okutalım. C H P zihniyetine bu ülkeyi teslim etmenin nasıl bir kaos ortamına sebebiyet vereceği dün T B M M'deki olay ile bir defa daha yaşandı. Demli Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, aort damarı yırtılıyor, ani olarak hastaneye kaldırılıyor, on iki saatlik bir ameliyat geçiriyor. T B M M'de Sırrı Süreyya Önder yerine oturumu yöneten C H P'li Meclis Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca tam bir skandala imza atıyor. Korsan bildiri okurcasına gündemde olmayan Başkanlık Divanı'nda ön görüşmesi yapılmayan bir konuyu alıp adeta mikrofonu kapan ergenler gibi Genel Kurula Gezi isyanı sebebiyle bağımsız mahkemelerin suçlu bulup mahkumiyet kararını kesinleştirdiği Can Atalay ile ilgili Anayasa Mahkemesi kararını okuyor. Sıkıysa Can Atalay hakkında Yargıtay üç Ceza Dairesi'nin kararını da okusaydın Gülizar Hanım, sıkıysa kararını okuduğun Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında bizzat senin partinin genel başkanlarının daha önce yaptığı ağza alınmayacak ifadelerinde bulunduğu sövgü cümlelerini de okusaydın. Sıkıysa Gezi isyanında Can Atalay ve benzerlerinin öldürttüğü gencecik çocukların dramları ile ilgili kronolojik bilgileri de genel kurula okusaydın. Gezi isyanı bahane edilerek D H K P'li teröristler tarafından şehit edilen savcı Selim Kiraz'ın ölüm yıldönümünde yapılan konuşmaları da genel kurula okusaydın. Cumhuriyet Gazetesi korsan bildiri okurcasına Gülizar Bacı'nın yaptığı skandala sahip çıkıp genel kurulda Can Atalay kararının okunması meclis tutanaklarında sansürlendi başlığı atmış. Sansüre karşıyım ama sansüre karşı çıkarken ezik gazeteci rolüne de asla giremem. Sansüre hayır diyorsanız, hodri meydan, işinize gelince sansür, işinize gelmeyince Cumhuriyet'in kurucu değerleri numaralarına yatmak yok, işinize gelince sansür hortladı, işinize gelmeyince genel kurulda okunacak şeyler var, okunmayacak şeyler var muhabbetiyle susturmak yok. Sırrı Süreyya Önder iki yıldır Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliği yapıyor. Gülizar Bacı'nın korsan olarak okuduğu Anayasa Mahkemesi kararı bir nokta beş yıldır tartışılıyor. Eğer Sırrı Süreyya Önder okumak isteseydi, kendisinde o kararı okuma yetkisi görseydi, o kararı okumanın ülkenin geleceğine bir katkı sunacağını düşünseydi, kendisinin başkan vekili olduğu günlerde şimdiye kadar yüz defa o kararı okurdu okuturdu. O da biliyordu ki sıkıntılı bir konu yargılanmaktan kaçırmak için, cezaevinden çıkarılmak için bir kişi milletvekili seçtiriliyor, yargılama sürerken bu yapılıyor. Yargıya zırt Erenköy deniyor, adeta şu deniliyor: bağımsız hakimlerin vereceği karar mı bize sinek vızıltısı gibi gelir ayak oyunları ile. Mahkemelerin verecekleri kararları devre dışı bırakacaklarını, uygulamayacaklarını söylüyorlar. Buna karşı Yargıtay üç Ceza Dairesi de anayasada açık istisna var, milletvekili dokunulmazlığı evet anayasal bir statü ama bu statünün istisnası da anayasada önceden belirlenmiş, buna göre dokunulmazlık kapsamı dışında kalan bir suçtan dolayı ben yargılamayı önceki yıllardaki uygulamalarda da olduğu üzere sürdürüyorum diyor. Bu kapsamda Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında bir ihtilaf çıkıyor ülkesini.
Seven, toplumsal barışı bozmak istemeyen herkesin görevi bu ihtilafın kaynağı maddeleri yeniden düzenleyelim, iki bin yirmi beş Türkiye'sine yakışmayan bu kavgaları bitirelim, bu düzenleme yapılırken de eski ihtilafları bir ek madde ile çözelim bakış açısı olması gerekirken aslında Anayasa Mahkemesi de dokunulmazlık ile ilgili anayasa maddesi çok açık değil bu. Madde açık şekilde düzenleme yapmadığı için ben sanıktan yana yorum yapıp anayasa maddesindeki boşluğu dokunulmazlık varmış gibi düşünerek dolduruyorum. Yeniden bir düzenleme yapılması gerekir, yapılana kadar da dokunulmazlık varmış gibi uygulama yapıyorum dediği halde, yani Can Atalay kesinlikle suçsuzdur, mahkumiyet kararı verilemezdi, yanlış karar verilmiştir demediği halde C H P'li uyanıklar Anayasa Mahkemesi'nin tespit ettiği boşluğu bile göz ardı edip anayasa değişikliği yapmaya gerek yok diyorlar. Anayasa Mahkemesi'nin yetkisi ile Yargıtay'ın yetkisini düzenleyen anayasa maddelerinin yeniden dizayn edilmesi önerisine karşı çıkıyorlar boşluktan kalıcı şekilde istifade etmek için cezaevine girecek kim var ise, ki önceki dönemlerde de bunun benzerleri yaşandı, Mustafa Balbay'da yaşandı, Mehmet Haberal'da yaşandı, Enis Berberoğlu'nda yaşandı. Suçlu kişileri cezaevinden kurtarmak için ya kendilerinden ya da irtibatlı oldukları partilerden milletvekili adayı yapıp cezaevinden çıkarmaya çalışıyorlar. Can Atalay'da yaşanan da işte tam budur. Eğer dertleri hak ise gelsinler Silivri önünde eylem yapalım. Ekrem üç villayı on beş milyona nasıl aldın millete? bir milyon Türk lirası kar ederek on altı milyona satmak ister misin diye yolsuzluk yapanlardan hesap soralım. C H P'lilerin dertleri eğer hukuk ise gelsinler Anadolu Adliyesi'nin önüne. Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı ifade verirken kapının önünde birlikte eylem yapalım. Başkan rüşvetten tutuklandı, başkan yardımcıları tutuklanıyor, üstelik bir de bir bayan başkan yardımcısının evinde diğer erkek başkan yardımcısı kapıyı kravat boynunda bağsız şekilde açıyor. Bu ne rezalettir, bu ne skandaldır diyelim eğer C H P'liler adalet isteklerinde kesin kararlı iseler Murat Ongun üzerinden her birlikte çağrıda bulunalım istiyorlarsa haberleri Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okusunlar istiyorlarsa C H P grup toplantısında okusunlar istiyorlarsa Akit T V'ye gelsinler hep birlikte okuyalım. Normal maaşın seksen doksan bin Türk Lirası iken iki bin yirmi beş yılı gelirini üç yüz elli bin Türk Lirası olarak ifade ediyorsun. Aç bakalım şu üç yüz elli bin Türk Lirası gelirinin kapağını, nerelerden hangi gelirleri elde ediyordun? Belki daha önemlisi iki bin yirmi beş yılı aylık gelirin üç yüz elli bin Türk Lirası iken nasıl oluyor da iki bin yirmi beş Nisan ayında aylık kirası dört yüz elli bin Türk Lirası olan bir villada oturabiliyorsun? Can Atalay kararının genel kurulda korsan olarak okunması üzerine buna ilişkin bazı ifadelerin tutanaktan çıkarılmasına C H P'liler itiraz etmişler ya AK Partililer de bunlar gibi ilkesiz hareket etmeyi bir defalığına deneseler Murat Ongun dört yüz elli bin T L'lik Acarkent villasında rüşvet paraları ile mi oturuyordu diye bir gazete haberini Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okuyup tutanaklara geçirseler çok mu yanlış bir hareket yapmış olurlar veya bugünkü Akit'in Sülün Osman manşetini okusalar ve tutanağa geçirseler çok mu abartılı bir misilleme yapmış olurlar. Herkes dürüst olsun, militanlık yapanlar kendilerine de militanlık yapılabileceğinin farkında olsunlar, yüreklerine güveniyorlarsa, cesaretleri var ise o zaman istedikleri gibi hareket edebilirler ama bilsinler ki İstanbul Milletvekilleri Özgür Karabat'ın yatak kayıtlarına ilişkin mahkeme tutanaklarındaki ifadeler Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okunursa kendilerinin yüzleri kızarır diyorlarsa bizim yüzümüz kızarmaz, okuyabilirsiniz, ona da çok bir itirazım olmaz çünkü atalarımız ne demiş: kork Allah'tan, korkmayandan utan Allah'tan, utanmayandan.